Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir süreden sonra bir, par bir parkur oynayacağız. Yani Roblox'ta bir parkur oynayacağız. Ee, oynamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, dediler ki e, Brookhaven böyle nasıl diyeyim? Brookhaven'da Brookhaven Mafya, Brookhaven Mafya falan filan dedi, dediler yani. Herkes diyor. Ama ben Brookhaven'ın mafya olduğunu düşünmüyorum. Ben ne kadar saçma. O kadar Roblox'un ünlü, çok ünlü olduğu bir oyun. Ondan sonra Ondan sonra olduktan sonra şey olunca böyle nasıl diyeyim, ünlü olduktan sonra niye mafya diye olay çıksın ki? Bence kafalarından sağlama yapmış birileri. Ve o, bu da yayılmış. Çok saçma bence. Bence öyle bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ben de hala e, Brookhaven'ı oynamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir parkura girdim şimdi. Parkur oynayacağım. Şimdi başladım hemen. Morların üstünden, yani mor ve pembelerin üstünden zıplaya zıplaya geçiyorum. Ve şimdi de mavilerin üstünden. Hızlıca çok konuşmadan geçmek istiyorum. Ay düşüyordum. Hop. Oo, son yerde düştüm arkadaşlar. Çok güzel geçiyordum. Düştüm son yerde. Evet, şimdi bu sarıların üstünden, çizginin üstünden sarının. Sarı çizginin üstünden geçeceğim. <clears throat> Uuu, ucundayım. Arkadaşlar yürüyüşü şeye benzemiyor. Hani böyle ım, animasyon ya, var ya bir tane animasyon. Yürüyüş ona benziyor ama ben animasyon almadım tabii ki. Yoksa niye saç? Yani kıyafet, kıyafet falan alırdım. Saç falan alırdım, surat alırdım. Niye yürüyüş alayım onun yerine? Hani Robux yatırmadığım için. <clears throat> Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bunu hiç sevmiyorum bu şeyi. Düşüyorum habire. Düşmem inşallah. Son yerdeyim çünkü. Yes, düşmedim. Uzun süredir parkur oynamıyorum ama neden o kadar hızlı geçtiğini bilmiyorum. Hop. Yanlışlıkla şeye bastım. Hmm. Arkadaşlar ben bu önceki parkur, bu parkuru oynadığım için biliyorum. Bu da mavi. Yani bunu önceden oynamıştım ama en baştan sarıyor arkadaşlar. Onun için yani bir daha aynı parkurdan falan gelmez diye düşünüyorum. İkinci bölüm falan diye. Hmm. Aa, yapıştım yere. <clears throat> Hop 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 hop. Videoda konuşmak da istiyorum. Konuşmak istemiyorum yani. Ben buraları hızlandırırım herhalde yani, bilmiyorum. Yani hızlı şekilde olur sesim. Çünkü video çok uzun sürmesin ve siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar <clears throat> benim hiç o kadar videolarıma emek veriyorum ama videolarım hiç tutmuyor. Nedenini bilmiyorum. Bir tane benim bir arkadaşım var. O Roblox falan atıyor ya da saçma sapan videolar atıyor. Ee, ama onun videoları bin izlenme ya da yüz izlenme falan oluyor. Ben o kadar videolarıma uğraşıyorum, emek veriyorum ama videolarım yine de tutmuyor. Editliyorum o kadar iki saat. Ben çok da video paylaşamıyorum. Yani hep veremiyorum buraya kendime. Derslerim falan olduğu için.
Ama videolarım benim yine de beğenilmiyor, izlenmiyor. İzlense bile sevinirim. Yani beğenilse izlenilmiyor. Ben o kadar uğraşsam da izlenilmiyor. Üzülüyorum açıkçası. Neyse devam edelim. <clears throat> Arkadan ses geliyorsa bu arada gelmiyordur herhalde ama geliyorsa özür dilerim. Kardeşimden falan ses geliyor. O düştüm. Düştüm, düştüm de fıstamlarına çok olur. Düştüm mü fıstamlarına. Bura mıydı? Unuttum. Bir saniye. Ha, buraymış. İki saniyede nasıl unuttuysam artık. Birazdan arkadaşlar kapatırım herhalde. <clears throat> Çünkü yerim olmuyor. Videolarım da uzun olmuyor. Videolarım zaten tutmuyor bile. Tutsa ben habire video atarım. Ama tutmadığı için. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.